Merhaba, kanalımın sevgili takipçileri, Turkish Secrets kanalına hoş geldiniz. Tüm detaylar raporumda. Devam etmeden önce kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve beğen'e tıklamayı unutmayın. Takipte kalın. Sosyal medyayı ve eğlence dünyasını şok eden bir an geçtiğimiz günlerde manşetlere taşındı. Oyuncu Afra Saraçoğlu, uzun süredir birlikte oldu oyuncu Mert Ramazan Demir'i bir resepsiyonda herkesin önünde öperek şaşırttı. Bu hareket, etkinliğin atmosferini değiştirmekte kalmadı, aynı zamanda ilişkilerinin samimiyetini ve gücünü de gösterdi. O an, konuklar ve basın mensupları tarafından dakikası dakikasına kaydedildi. Görüntülerde Afra Saraçoğlu'nun Mert Ramazan Demir'e gülümseyerek yaklaştığı ve onu içtenlikle öptüğü görülüyor ve bu da etkinliğin havasını belirliyor. Çevrelerindeki konuklar hayranlık ve hayranlıkla izlerken, an sosyal medyada hızla viral oldu. Fotoğraflar ve videolar yüz binlerce beğeni ve yorum aldı, yılın en samimi çift anı gibi yorumlar da yapıldı. Çifte yakın kaynaklara göre, öpücük sadece romantik bir jest değildi. Aynı zamanda çiftin ilişkisi hakkında net bir mesaj iletmeye de hizmet etti. Afra Saraçoğlu'nun Mert Ramazan Demir ile böyle bir ortamda öpüşmesi, çiftin artık gizliliğe gerek kalmadan mutluluklarını ve birbirlerine olan bağlılıklarını açıkça göstermekten çekinmediğinin bir işareti olarak yorumlandı. Afra ve Mert'in resepsiyon sırasında gözlerindeki mutluluk ve samimiyet konuklar tarafından sık sık yorumlandı. Çiftin uyumu ve rahat tavırları özellikle genç hayranları etkiledi. Sosyal medya kullanıcıları, aşkı bu kadar açık yaşamak herkese göre değil ve Afra ve Mert gözümüzün önünde bir masal yaşıyor gibi yorumlarla çiftin samimiyetini övdü. Ancak uzmanlar, bu jestlerin bir çiftin ilişkisini güçlendiren ve kamuoyunda bağlarını pekiştiren davranışlar olarak değerlendirilebileceğini belirtiyor. Özellikle ünlüler arasında yaşanan bu samimi ve doğal anların hem hayranlar hem de medya üzerinde olumlu bir etki bıraktı. Dikkat çekiyor. Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir'in ilişkisi daha önce de manşetlere çıkmıştı.
Ancak bu öpücük çiftin mutluluklarını hiçbir şeyi saklamadan paylaşmaya hazır olduğunu kanıtlıyor. Herkesin gözü önünde gerçekleşen bu samimi an, çiftin gelecek planları hakkında merak uyandırdı. Medya, Afra ve Mert'in yakında yeni paylaşımlar yapabileceğini ve sürpriz açıklamalarda bulunabileceğini öngörüyor. Kısacası, Afra Saraçoğlu'nun Mert Ramazan Demir'le öpüşmesi sadece romantik bir jest değildi, aynı zamanda ilişkilerinin gücünü, samimiyetini ve mutluluğunu dünyaya ilan etme kararlılığını da simgeliyordu. Son zamanlarda eğlence dünyasında manşetlere çıkan bir an. Oyuncu Afra Saraçoğlu, uzun süredir birlikte olduğu oyuncu Mert Ramazan Demir'i prestijli bir etkinlikte herkesin önünde öperek hem konukları hem de sosyal medyayı şaşkına çevirdi. Bu samimi ve şaşırtıcı jest, etkinliğin atmosferini değiştirmekte kalmadı. Aynı zamanda çiftin ilişkisi hakkında da net bir mesaj verdi.